Tunus'tan herkese selamlar, sevgiler. Kanalıma hoş geldiniz. Kaldığım oteli size gösteriyorum şu anda. Çok otantik bir yer gerçekten de. Sousse ile ilgili zaten bir video yaptım. Orada da gösterdim ama bir de şöyle akşamını göstereyim. Çok güzel bir yer gerçekten. Tek gece kalırsanız otuz dolara kalabiliyorsunuz. Ailece kalırsanız mesela üç dört kişi günlüğü altmış dolar sadece. Terası da var. Yukarıda çıkabilirsiniz. Bir göstereyim isterseniz. Terasa çıktım şu anda. Kale burada. Ribat diye geçiyor burada. Otelin terası da bu şekilde. Ya inanılır gibi değil. Şu ilerisi deniz var burada. Sousse kısaca şöyle gösterebilirim. Gecesi bu şekilde. Şimdi burası neresi? Onu söyleyeyim size. Burası Tunus'un güzel bir sahil şehri. Tipik böyle bir Akdeniz şehri gibi diyebiliriz. Sousse burası. Saat şu anda on iki ve herkes uyuyor büyük bir olasılıkla. Çok sessiz şu anda gerçekten de. Şimdi Old Medina bölgesi burası. Kapıları, işlemeleri, her şeyi göstereceğim. Bu arada Tunus gezi haritası da size çıkarmak istiyorum. Herkese tekrar merhabalar. Şu anda çok sessiz. O yüzden sesimi yükseltmemeye çalışacağım. Sousse'de böyle ara sokakların birbirine girdiği ama böyle bodrum evleri gibi, çeşme evleri gibi yerlerden geçiyorum şu anda. Tunus'un her bir şehri böyle merkezinde bir Old Medina bölgesi var. Ya da bir kale. Kaleye burada Ribat deniyor. Şimdi dostlar, ben kendimi isterseniz arka plana atayım. Kendimi çok göstermeyeyim. Sizden tek bir ricam var. Kanala abone olursanız sevinirim. on bin aboneye doğru gidiyoruz şu anda. Ve yakın gelecekte elli bin, sonra yüz bin olmayı, daha sonra daha da yükselmeyi düşünüyorum ama yükselmek, abone olmak önemli değil. Önemli olan sizlere burada hizmet edebilmek. Kendimi ön plana çıkarmak istemiyorum gerçekten de. Ama size şimdi Tunus gezi haritası çıkarmaya çalışacağım. Eğer Tunus'a gelirseniz nereleri gezebilirsiniz, onları bahsedeceğim. Bir yandan da Sousse'nin bu Old Medina'sındaki ara sokakları da tek tek göstermiş olacağım. Şu anda kayboldum. Nerede olduğumu bilmiyorum. Haritayı kapattım. Daha sonra açacağım bu videodan sonra. Peki başlayalım bakalım. Şu anda Sousse'deyim. Evet, saat gece on iki ve Old Medina bölgesindeyim dedim. Peki tarih ne? Şu anda Şubat'ın ilk günleri diyebiliriz. Yani Tunus'un en soğuk günleri Ocak, Şubat ayları. Ama gece şu anda çok rahat gezebiliyorum açıkçası.
Çünkü akşam burada en azından on üç on dört derece. Mesela bak kedi geçiyor buradan. Tunus'ta çok fazla kedi var bu arada. Şimdi dostlar, buraya gelirseniz çok büyük olasılıkla Türkiye'den kalkan uçaklar Tunus'ta Kartaca Havaalanı'na iniş yapıyor. Kartaca Havaalanı'na iniş yapıyorsunuz. Pasaport kontrolünden geçiyorsunuz. Pasaport görevlileri de size kalacağınız yeri soruyor. Belgesini istiyor. Ya Airbnb mi diyor yoksa otel mi diye soruyorlar hatta. Demek ki burada Airbnb'de de çok kalan insan varmış anladığım kadarıyla. Mesleğinizi de soruyorlar mesela. <laughs> Ya çok güzel yerler. Mesleğinizi de soruyorlar. Ondan sonra çok büyük bir olsa mührü basıyorlar. Tunus vizesiz. Vizesiz bir ülke ve ayrıca bir vize ücreti de ödemiyorsunuz. Uçak biletleri de genelde şu anda gidiş dönüş alırsanız dört yüz beş yüz euroya alabiliyorsunuz. Kartaca Havaalanı'na indiniz. Vizenize mühür bastılar. Daha sonra Kartaca Havaalanı'nda taksiler göreceksiniz. Sakın binmeyin derim. Neden diye sorarsanız normalde taksi ücretleri eğer Tunus'un başkenti Tunus'a gitmek istiyorsanız on beş dinar falan olması lazımken o şerefsiz taksiciler size yetmiş seksen dinar diyecekler. Yani en az yirmi dolar. Şimdi Tunus'ta yaşayan bir arkadaş dedi ki bana, böyle bir durumda havaalanından dışarı çık diyorlar. Dışarıdaki yoldan taksi çevir. Onlar taksimetreyi de açacaklar ve göreceksiniz çok daha ucuza Tunus'ta taksiye binebilirsiniz istediğiniz zaman. Ama Kartaca Havaalanı'ndan kesinlikle taksiye binmeyin. Bu konuda bir anlaşalım öncelikle. Benim başıma geldi. Beni alacak arkadaş da geciktiği için bindim. Çok şerefsizler. Yani dünyanın bütün havaalanındaki duran taksiciler gerçekten namussuz. Onu söyleyeyim. Tunus'un zaten iyi insanı da var, kötü insanı da var. Şimdi <laughs> çok iyi ya. Şu an hiç korkmuyorum. Tunus beni çok korkutmuyor yani. Bence gece de böyle sokaklarda gezebilirsiniz. Sousse'den bahsediyorum yani buradan. Şimdi burada araba kiralarsanız çok daha iyi olur. Mutlaka burada araç kiralayın bence. Ben araç kullanmasını bilmiyorum ve araç kullanan bir arkadaşla da gelmeyi çok istiyordum açıkçası. Nasip olmadı. Bir arkadaş da tam gelecekken son anda işi çıktı, gelemedi. Ben buraya tek geldim.
Araba kiralarsanız çok iyi olur. Araba kiralarsanız eğer pek çok noktaya çok daha hızlı gidersiniz. Çünkü burada bineceğiniz trenler olsun, tramvay olsun. Bu arada hep kapılar mavi. Ya da otobüs olsun. Çok farklı. Zaten şehirler arası otobüs diye bir kavram yok. Genellikle burada sekiz kişilik dolmuşlar kullanılıyor. Ona da louage deniyor. Louage station'lar var. Eğer Tunus'tan, Tunus'un başkenti Tunis'ten başka bir şehrine ya da kasabasına gitmek isterseniz yardımcı olmaya çalışacağım ben de. Mutlaka yorumlarda da yazın bana o konuda. Çünkü Tunus'un başkenti Tunis'ten hangi otobüs durağına gidileceğini ben haritaya da puanladım, kaydettim. Onu size söyleyebilirim. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Tunus'a benden sonra gelecek olan birisi olursa gerçekten de yardımcı olmak isterim ki zaten bu videoyu ondan yapıyorum. Eğer araç kiralarsanız şimdi size gidebileceğiniz, gitmek istediğiniz yerleri söyleyeceğim tek tek. Gerçekten çok iyi araştırdım ben bunu. Burada da zaten Tunus'ta yaşayan bir Türk hocamız vardı, Özkan Hoca. Bana çok yardımcı oldu. Biz onunla mesela Manastır'da gezdik. Manastır'dan da bahsedeceğim şimdi ama. Şimdi burada gezilecek yerler neler olabilir söyleyeyim size. Bir kere kuzeyde Bizerte diye bir yer varmış. Bizerte yazıyorum şu anda. Bizerte böyle Venedik'i de andırıyor. Tabii Venedik çok ayrı bir yer. Çok daha güzel bir yer ama mesela Polonya'nın Venedik'i de bence Wrocław'dı. İşte burası da Bizerte'de buranın Venedik'i sayılır. Hakikaten de ben internetten baktım. Fotoğrafları andırıyor. Ben gitmedim oraya ama gidebilirsiniz. Bu aklınızda olsun. İkincisi, Tunus'un başkenti Tunus diye geçiyor. Buradakiler Tunis diye söyler onu. Şimdi Tunis'i de bence iki gün gezerseniz güzel olur. Öyle sadece Zeytuna Cami falan değil. Tadını çıkara çıkara bence iki gün gezin. Ne de olsa başkent ve gerçekten de tarih kokuyor. Onun dışında Sidi Bu Said'e gidebilirsiniz. Sidi Bu Said ve La Marsa diye bir yer var. Ben La Marsa'ya gitmeyi tercih etmedim. Ama Sidi Bu Said'i görmeden hani Tunus'u gezdim demeyin. Onu da belirteyim size. Sidi Bu Said'in hemen yanında da Kartaca var. Ben Kartaca'ya gitmeyi de çok tercih etmedim. Kartaca da daha çok eski Roma İmparatorluğu'ndan kalma pek çok öyle antik yerler varmış. Hani onları da görebilirsiniz. Bu da aklınızda olsun. Daha sonra aşağılara biraz ineceğiz ama sahil boyunca gidiyorum ben burada.
Nebil diye bir şehri var. Nebil'in hemen yirmi kilometre yanında da Hamamet var. Ben Hamamet'e gittim. Zaten kanalımda videolarda da gösterdim. Bakabilirsiniz ne kadar güzel olduğunu oranın da. Bir günlüğüne orası da gidilebilir. Hamamet'ten biraz daha aşağı iniyorsunuz. Bu sefer de Sousse'ye geldim ben. Şu anda buradayım zaten. Sousse'nin biraz daha aşağısında da işte böyle bir yirmi kilometre uzaklıkta. Orada da Munastir var ya da Mestir diye geçer ya da biz Manastır deriz. Monastır diye de geçebiliyor. Böyle böyle kavramları var. Artık Fransızca mı, Arapça mı, İtalyanca mı yoksa İngilizce mi değişiyor böyle. Haritadan bakarsınız ona da. Manastır bence en güzel yerlerinden birisiydi. Ben yarın işte Manastır'ın biraz daha aşağısında Mehdiye diye bir yer var. Manastır'ın biraz daha aşağısında Mehdiye diye bir yer var. Oraya gideceğim. Bu arada kale surları falan da buradan görünüyor. Bakın böyle ara sokakları böyle kaybolabilirsiniz işte. Yapayalnızım şu anda. Bak kedileri görüyor musunuz? Tunus'ta gerçekten çok fazla kedi var. Aynı ülkemizdeki gibi. Her yerde böyle kedi görebilirsiniz. Şöyle devam edelim. Burası çıkmaz sokakmış. Bunu da öğrenmiş oldum. Mehdiye'ye de gidebilirsiniz. Ben yarın gideceğimi söyledim işte. Mehdiye'nin de biraz daha aşağısında Sfax diye bir yer var. Ya da Safakes diye de geçebiliyor burada. Bunları görebilirsiniz. Ha bir de Kayravan diye bir yer var. Ama o içlerde. Deniz şehri değil. Kayravan'a şundan dolayı gidebilirsiniz. Orası da biraz daha böyle Old Medina bölgesi var. Bir de Afrika'nın ilk camisi Kayravan'da. Sanırım İslamiyet'in ilk yayıldığı toprak ya Kartaca olacak ya da Kayravan. Kayravan'ı da görebilirsiniz isterseniz ama ben onu tercih etmedim. Bakın ben mesela Benarus'a da gittim ama Benarus'a gitmeyin derim. Tavsiye etmem o kadar. Şimdi asıl mesela başka nereye gidilebilir? Şimdi Tunus'un aşağı toprakları Sahra Çölü. Mesela Cezayir'in de, Fas'ın da, Mısır'ın da, Tunus'un da, yani bu Kuzey Afrika ülkelerinin hepsinin hemen alt tarafı, güney tarafı Sahra Çölü. Yaklaşık dokuz milyon kilometre kare. Öyle söyleyeyim size. Ben buradan biraz çıkayım, başka bir yerlere gideyim bakalım. Oralarda biraz <laughs> kaybolalım. Hayatımın herhalde en güzel deneyimlerinden biri olarak kalacak bu bence. Çok güzel ya Tunus. Yani tarihi böyle içinize içinize alıyorsunuz, kokluyorsunuz, öyle söyleyeyim size. Şu ana kadar gittiğim yerlerde Benarus hariç her yer çok güzeldi. Gittiğim yerlerde şu anda yanda göstereyim size isterseniz. Hepsi güzeldi yani. Harika. Daha benim gezemediğim yerler de var aslında. Selamünaleyküm.
Bir kişi geçti şu anda yanımdan. Ama dediğim gibi herkes şu anda uyuyor olabilir. Gece yürüyüşü bu şekilde. Yalnız başına bir gece yürüyüşü. Bak bu videonun başından beri sadece yanımda iki kişi geçti. Tabii onlarca kedi de yerlerdeydi. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Tunus'ta başka nerelere gezebilirsiniz? Muhteşem bir çöl gezisi yapabilirsiniz bir de. Onu söyleyecektim. İşte bu noktada araç kiralarsanız çok daha iyi olur. O zaman muhteşem bir çöl gezisi yaparsınız burada. Buradan geçtiğimi hatırlıyorum. Şöyle bir dönüş yapayım. Kapıları işlemeleri hep görüyorsunuz. Gündüzleri tabii akın akın buralarda geziyorlardı. Ben bu sefer çok fazla gezdim. Aslında güzelmiş yani, bu şekilde gece gezmek daha iyi. Ara sokaklar olduğu için sesim de biraz eko yapıyor. Fazla da rüzgar yok. Şimdi çöl gezisinden bahsedelim. Bu çok önemlisi. Arkadaşlar Tuzer diye bir yer var. Tuzer. İşte Tuzer o çöl bölgesinin yerleşim yeri. Oranın bir şehri. Hatta Tuzer havaalanı varmış orada. Geçen ben bu Kerem Gök vardı. Onun da videolarını çok severim. Güzel yapıyor yani genç arkadaşımız. Mesela Tuzer Havaalanı'nda iki tane uçak yıllardan beri duruyor. bin dokuz yüz doksan birden beri. Neden? Saddam Hüseyin Amerika saldırmadan önce iki tane kendi uçağını gitmiş Tunus'ta Tuzer Havaalanı'na yerleştirmiş. Bu bilgiyi de sahip olun. Ben de Kerem Gök'ten dinledim açıkçası. O arkadaş bence çok iyi gerçekten de Kerem Gök. Ben onun videolarını izlemekten de keyif alıyorum bu arada. Neyse, Tuzer'e gidiyorsunuz arkadaşlar. Tuzer'de işte muhteşem bir çöl gezisi yapıyorsunuz. Sadece Tuzer şehri değil orada ama. Tuzer'e çok yakın orada Matmata köyü var. Matmata köyü. İşte orada mesela kimler yaşıyor? Berberiler yaşıyor. Tunus'ta bir Berberi halkı gerçeği var. Berberi halkı gerçeği var. Nereden gitsem ya? Buradan mı gideyim? Yok lan bir dakika. Şuradan gideyim ben. Tunus'ta Berberilerin yoğunlukta yaşadığı yerin adı Matmata Köyü. Bir de Star Wars filminin çekildiği yerler de hemen hemen oralar. Mesela Star Wars'un hala orada, Star Wars filminin yapımlarının, eşyalarının hala durduğu yerler var orada. Oralarda mutlaka bence gezilmeli. Bakın size çok güzel bir yol haritası çıkarmaya çalışıyorum. Bunun dışına zaten çıkamazsınız. Hepsini söyledim size. Matmata Köyü, Star Wars evleri orada. Hatta orada Çotel Cerit diye bir göl var. Aslında bildiğin Tuz Gölü. Ama nasıl bir tuz gölü bilmiyorum ama pembe bir göl. İşte Tuzer'e gittiğinizde onu da görebilirsiniz.
Onun dışında Berberiler burada aslında devletsiz bir halk. Mesela Tunus'ta haklarını elde edememiş bir toplum. Mesela Cezayir ve Fas'ta ana dilde eğitim hakkı kazanmışlar ama Tunus'ta onları bir türlü kazanamamışlar burada. Berberilerin en çok da yaşadığı yer bu Matmata köyü. Bir de Cerbe Adası var burada. Cerbe Adası'nda da yaşıyorlarmış. Bu arada Cerbe Adası bildiğim kadarıyla Yahudilerin de haç yolunun geçtiği yer. Bu video başında bir kişi geçmişti. Ortasında bir kişi daha. Şimdi üçüncü kişi geçmiş oldu. Sanırım Medina bölgesinin ana caddesine çıkmış oldum şu anda. Bütün esnaf şu anda kapalı. Gündüzünü çektim, gösterdim size. Buralar kıpır kıpırdı. Ama saat yedi olunca falan buralar kapanıyor. Evet, Çotelceri Tuz Gölü vardı. Cerbe Adası'ndan da bahsetmiş oldum size. Başka var mı bir şey? Valla başka bir şey aslında kalmadı. Ek olarak şunu söyleyebilirim. Çok böyle araştırmacıysanız eğer. Biliyorsunuz iki bin on yılında burada meyve sebze satan bir genç, yirmi beş yaşlarında, üniversite öğrencisi ama işsiz bir genç. Adı Muhammed Bouazizi. Burada kendini yaktı. Kadın bir polis onun yüzüne tükürmüş. O da gururuna yedirememiş, kendini yaktı burada. O olaydan sonra Tunus coğrafyası çok karıştı. Halk ayaklandı. Hatta otuz yıllık iktidarı yöneten Zeynel Abidin Bin Ali görevinden ayrılmak zorunda kaldı. Arabistan'a kaçtı. Bu arada Arabistan da Tunus'u sömürdüğü söyleniliyor. Yine Zeynel Abidin Bin Ali de daha böyle Fransız emperyalizmin oyuncağı olduğu da söyleniyor. Bu adam kaçtı, kaçmak zorunda kaldı. Tunus halkından kaçtı. Tunus o zamandan beri tam bir yangın yeri aslında. Yani Afrika'nın en demokratik ya da en isyankar ülkesi diyebiliriz. Ne yapalım, hadi böyle gidelim. Heh, şimdi Muhammed Bouazizi'nin bir doğum yeri var. Sidi Bu Said değil de Sidi Bu başka bir şey. Onun ismini şimdi aşağıya yazarım. Doğduğu yer bir şehri varmış. Ama çok gezmenizi tavsiye etmem. Ama Muhammed Bouazizi ile ilgili oralarda böyle dev dev resimler, yazılamalar falan varmış. Bir de Muhammed Bouazizi'nin hastanesini yapmışlar ya da bulvarın ismini koymuşlar. İşte o Benarus'taydı. Yani oraya da gitmenizi çok tavsiye etmem açıkçası. Evet arkadaşlar, Tunus gezi haritası bu şekildeydi. Ama ben size başka bir şeyden daha bahsedeyim. Mesela ev kiralarını çok merak edersiniz diye düşünüyorum. Buranın ev kiraları nasıl biliyor musunuz? Mesela şu anda Bizim ülkemizde nasıl mesela? yirmi yirmi beş binden aşağı herhalde ev yoktur. Burada deniz manzaralı bir ev alırsanız Türk lirasıyla dokuz on bin alabiliyorsunuz. Hadi euro fiyatı verim ki yıllar sonra tekrar izlenebilsin video. Güncel kalsın. Deniz manzaralı bir evi burada üç yüz euroya kiralayabiliyorsunuz. Yıllık kiralarsanız biraz daha ucuz oluyor hatta. Ve size eşyalı veriyorlar büyük bir olasılıkla. Ha, ben deniz kenarında değil daha içlerde tutarsanız çok daha ucuz oluyormuş. Bu sefer de hadi ayda iki yüz euro diyeyim. Ayda iki yüz euroya burada ev kiralayabiliyorsunuz. Elektrik faturaları ise ayda beş yüz lira gibi bir şey geliyormuş. Ve çok ilginç, dört ayda bir geliyormuş herhalde o fatura. Burada Tunus'ta yaşayan Özkan hocamız söylemişti bana. Onun dışında market fiyatları. Market fiyatları gerçekten sizi çok şaşırtacak. Ben onunla ilgili de Tunus'ta market fiyatları videosu yaptım. Orada görürsünüz. Şu anda bir dolar üç nokta iki Tunus dinarı. Ama Türk lirasıyla gelirseniz buraya gerçekten de burada kralsınız, kraliçesiniz. Evet, size bir yol haritası çıkarmaya çalıştım. Ve Tunus'la ilgili çok ayrıntılı, kapsamlı videolar yaptım. Diğerlerine de bakabilirsiniz. Dediğim gibi abone olursanız, yorumlar atarsanız, videoları beğenirseniz işte bu beni motive ediyor. O zaman size karşı daha fazla hizmet etmem gerektiğini anlıyorum. Umarım bu videoda işinize yaramıştır. Sormanız gereken bir şey olursa eğer mutlaka bana danışın. Benden şimdilik bu kadar. Ama çok güzel bir gezi oldu benim için. Her yerine girdim çıktım gibi. Belki de girmediğim çıkmadığım yer kalmamıştır. Sousse'de, bu Old Medina'da. Umarım videoyu beğenmişsinizdir diyeyim. Umarım işinize yarar. Dediğim gibi yardımcı olmaya çalıştım. Yoksa ben kendi gezimi yapardım yani. Ama sizle de biraz sohbet edeyim dedim. İşinize yarayacak şeyler olsun istedim. Peki, Tunus'la ilgili yaptığım neredeyse onuncu videoydu bu. Yarın da Mehdiye'ye gideceğim. Mehdiye videosunu da size göstereceğim. Kendinize çok iyi bakın. Çok güzel bir akşama aslında şahit oldunuz. Umarım siz de buralara gelirsiniz. Umarım siz de keyif alırsınız. Bu deneyimi yaşarsınız. Kendinize çok iyi bakın. Pis pis pis. Gel bakayım buraya. Gel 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 gel. Gel. Gel.